Merhaba, hava çok sıcak. Her geçen yıl daha da sıcak ve insanlar bunu kanıksadılar. Çok çabuk kabul ettiler ya. İklim krizi tartışmalarını bir kenara koyuyorum ama sırf bu yüzden neden hala ayaklanmıyoruz bilmiyorum. Bir ara YouTube'da yemek yeme videoları çok popülerdi, hatırlıyor musunuz? Hala popüler mi bilmiyorum. Benim ana sayfama düşmüyor çünkü. Benim ana sayfam hep caz, klasik müzik, felsefe filan. Elbette yalan. Bu uyarıyı yapmak için biraz geç kaldım ama mizofonisi olanlar için biraz zorlayıcı bir video olacak. Mizofoni. Hiç havalı olmayan bir durum için çok havalı bir kelime. Yeme içme, çiğneme, şapırdatma seslerine böyle aşırı duyarlıysanız, tiksiniyorsanız, çok sinirleniyorsanız bu video sizin için biraz zorlayıcı olabilir. Bugün felsefenin sofraya sığdırılamayacağını ama sofraya da sığdırıldığı bir meseleyi konuşacağız. Soframda tarhana ya da dürüm yok. Ama ışkın var. Çünkü ben Van Gölü'nün kıyılarından kopup gelmiş biri olarak her zaman dağdan gelen ekşiyi yiyerek düşünürüm. Anlayacağınız bu video bir aşırı düşünme ve aşırı gereksiz paylaşım videosu. Bayağı güzel görünüyor. Kaç kilometre öteden geldi bir bilseniz. Çok iyiydi. <laughs> Sosyal medyada gördünüz mü bilmiyorum. Dücane Cündioğlu ile başlayan tarhana, dürüm ve felsefe tartışması. Meseleyi bilmeyenler için kısa özet geçeceğim. Dücane Cündioğlu'nun sosyal medyaya tarhana içenin, dürüm yiyenin felsefeyle işi olmaz gibi bir çıkışı yansıdı. Bu videoda da genel itibariyle bu çıkışı, yemeğin felsefesini, felsefenin sofrasını, bir de ışkını konuşacağız. Çok hızlıca ışkın nedir? Işkın ağırlıklı olarak Doğu Anadolu'da yetişen, ekşi tadıyla bilinen yabani bir ottur. Görüntüsü kuşkonmaza çok benziyor ama aynı aileden değiller. Kuzu kulağıyla aynı ailedenler ama. Yani çok lezzetli bir ravent türü. Aha, bunun tadı çok iyi çıktı ya. Ekşi, mayhoş, ferahlatıcı ama keskin de bir tadı var. Şimdi görünce bunun adı ışkın değil ki diyenleriniz olacak. Çünkü bir sürü adı var. Bizim oralarda da uçkun, uşkun, ışkın gibi şeyler söyleniyor. Eşkışkın bile duydum ya.
Yöremizde eşkışkın deriz bunlara. Şu anda gördüğümüz bu özelliğe eşkışkın diyebiliriz.
Mahalleden mahalleye değişiyor adı. İlkbahar aylarında toplanır, böyle Nisan, Mayıs, Haziran'a kalmaz aslında, ben dolapta sakladım. Çoğunlukla çiğ tüketiliyor ama pişirildiğini de duydum. Ben hiç pişirmemiştim. Belki yarın bir çılgınlık yapıp pişirip de yerim. Zevkinize göre limonlayabilirsiniz. Tuz dökebilirsiniz. Ben en çok böyle dümdüz kendi halini seviyorum. Fazlaca C vitamini içeriyormuş ve mideye iyi geliyormuş. C vitamini kısmını yapay zekadan öğrendim. Bence insülin direncine de iyi geliyor. Bu benim bireysel deneyimim. Uçkun yediğim gün asla canım tatlı çekmiyor. Neyse, bu kudretli yayla muzundan, doğunun antibiyotiğinden bahsettiğime göre sap gibi bir şeyi ekranda kemirip bize anlatıyorsun da bunun felsefeyle ilgisi ne diyeceksiniz? Yani bu şeyin. Felsefenin bu tuhaf bitkiyle de ilgisi var. Yani iddiam şu ki felsefe bir lüks değildir. Krem de la kremle de, ejderha meyvesiyle de, bu tuhaf otla da yapılabilir. Yani dağdan toplanan otla da doğrudan doğadan gelenle de felsefe mümkün. Tamam, biraz ciddiyet. Başlığı görüp gelen aşırı ciddi personalardan bence videonun bu kısımlarına kadar kurtulmuşumdur. Bundan sonrası kendi izleyicim için. Çünkü siz bunu hak ediyorsunuz. Ne yiyip ne yememeliyiz meselesi din dışında kalan etik tartışmaların da konusu. Veganlık ve vejetaryenlik gibi, hatırladınız mı? Ya bunlar kanın gövdeyi götürdüğü tartışmalar tabii. Ben bir vegan değilim ama senelerdir bununla ilgili bir şeyler okurum. Kesinlikle kendime yakıştırdığım bir ahlaki konum var. Veganlık da oralarda bir yerlerde. Tek başına değil. Ama yine veganlık o noktaya çok uzak kaldığım noktalardan biri. Haklı olarak da sık sık ikiyüzlülükle itham edilirim. Hümanist, yani insan merkezli bir yerden insanların hayvanlara karşı bir takım sorumlulukları olduğunu vurgulasam da bu vegan bir tartışmada sonucu ne olursa olsun ikiyüzlülük. Ama bu bir veganlara savaş açıyorum videosu değil zaten. Sadece her na vegan gibi bir takım bahaneler sunuyorum. İrade diyorum. İrade boru mu? Oysa irademi istediğim gibi yönetebilseydim bugün dünyayı yönetiyor olurdum. Hiç değilse bireysel olarak yönetebildiğim yegane dünyayı, kendi iç dünyamı. Kendi iç dünyamla ilgili zaman zaman çok başarılı olsam da bu konuda epey başarısızım. Neyse, senelik na veganlık ağlamamı yaptım. Gelelim yemek meselesine. Yemek ayrıca kimliğimizin ve kültürümüzün de önemli bir parçası. Coğrafya kaderinin önemli bir belirleyicisi ise ve coğrafyan da buralarsa tarhana da, dürüm de, uçkun da rutinin oluverir. Mesela tam bu noktada yediklerimizi içtiklerimizi Foucault'un beden ve disiplin üzerine yaptığı çalışmalarla ilişkilendirebiliriz. Peki bu ilişkilendirme nasıl olur? Aşağı yukarı şöyle. Yemeğin ne zaman, ne kadar ve nasıl yeneceğini bireyin değil, kurumsal iktidarın belirlediği bir norm olarak ele alabiliriz.
Buradan yine Foucault'un biyopolitikasına çıkıp iktidarın bizi öldürerek değil de yaşatarak düzenlediğini ve yönlendirdiğini baz alarak zehirlenmeyle sonuçlanan bir gece yarısı dürümü gömmenin bile iktidarla ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Ya da Jean-Jacques Rousseau gibi ölümüne bir tarhana savunucusu olabiliriz. Sonuçta tarhana doğal bir yiyecek. Sade ve doğal bir beslenme bizi yozlaştırmak için 40 takla atan uygarlığa karşı bir direniş simgesi olabilir. Hatta arttırıyorum, tarhana namustur. Bu sloganıma Jean-Jacques Rousseau karşı çıkmazdı bence. Belki de hepimiz birer tarhana ve köy peyniriyiz. Çünkü Feuerbach'a göre ne yersek oyuz. Ben kesinlikle uçkunum ya. Of, çok güzel. İnanılmaz bir ekşi denk geldi. YouTube'u çok seviyorum çünkü dilediğim gibi saçmalayabiliyorum. Sosyal medyada Dücane Cündioğlu'nun çıkışını görünce gülüp geçtim çünkü ben de bir yayıncı olarak söylemlere cımbızlanan biriyim. Bilmeyenleriniz için Dücane Cündioğlu epey popüler biri, sadık bir kitlesi var. Öyle ya da böyle bir kitlesi var ve oldukça sadıklar gözlemlediğim kadarıyla. Bu kadar popüler birinin, bu kadar izlenen birinin, yani kitlesi olan, topluluğu olan herhangi birinin söylediği zaten cımbızlanabilir. Yani malum internet haberciliği de YouTuber'lık gibi böyle rage baitlere, clickbaitlere muhtaç olduğu için, bunların yüzü suyu hürmetine döndüğü için bu çıkışı gördüğümde bu bir clickbait ya da bir rage bait diye düşündüm. Ama tartışma o kadar büyüdü ki sevdiğim, sevmediğim, takip ettiğim, etmediğim o kadar çok felsefeci bir anda cepheleşti ki bu durum benim için tarhananın ve dürümün aşağılanmasından daha ilgi çekici hale geldi. Ve yalan yok, bir senedir internette şahit olduğum en lezzetli dramaydı. Sonra dedim ki bunun niçin bir videosunu yapmıyorum ki? Ben bir YouTuber'ım. Kaos benim göbek adım. <laughs> Öncelikle vitaminlerimi ve dil altı hapımı aldıktan sonra kaskımı ve diğer koruyucu ekipmanlarımı taktım. Hemen ilgili çıkışın geçtiği o yayına damladım. Yayın YouTube'da açık olarak duruyordu. En son baktığımda öyleydi. Hala video durur mu bilmiyorum ama hem ilgili çıkışın çıktığı yayını hem de sonrasındaki açıklama yayınını. Evet, elbette o da bir açıklama yayını yapacaktı. Her linç yiyen yayıncı gibi. Yani bu iki yayınla beraber toplam 4,5 saat boyunca başka birinin yayını izledim. Ve sizin için çektiğim bu çileyi kanala abone olarak, yorum yaparak, videoyu beğenerek ve paylaşarak telafi edebilirsiniz. Umarım. Neyse, bu bir Cündioğlu reddiye videosu değil bu arada. Bu bir övgü videosu da değil ki zaten her ikisini de yapabilecek cesaretim yok. Oyun ve YouTube dünyasının linçleri beni yeterince sindirdi. Bir de belli bir yaş üstünün düşünen insanların fan kitleleriyle uğraşacak gerçekten mecalim yok. Bir de birini övmek ya da gömebilmek için o kişiye çok fazla mesai harcamak gerekiyor. Burada bahsettiğim 4,5 saat asla yeterli değil. Yani eğer bir kişiye hedef alacaksanız, bir kişinin bütün pratiklerini, bütün düşünce dünyasını hedef alıp onu yargılayacaksanız hakikaten evveline, şimdisine, hatta kestirebilirseniz sonrasına biraz hakim olmanız gerekiyor. Bence kişileri konuşmak, olayları konuşmaktan bu açıdan daha zor. O yüzden kanalımda çoğunlukla kişileri konuşmam, olayları, olguları konuşurum ama kişileri aslında direkt olarak hedefe oturtmam. Çünkü çok fazla zaman harcamam gerekiyor ve yani zaten felsefe okurken bunu yaptık ve çok can sıkıcı bir şey. Fakat elbette kişilerle ilgili yargılarım oluyor, olacak, olmak zorunda, insanım ben. Sevdiğim, sevmediğim insanlar ya da spesifik herhangi bir hareketinden dolayı tiksindiğim insanlar tabii ki olacak ya da çok takdir ettiğim, alkışladığım insanlar da olacak. İnsanım çünkü. Peki ben insanım da felsefeciler insan değil mi? Hepsi olmayabilir. İnsanlar felsefecilere neden saygı duyuyorlar? Saygı duyan insanlardan bahsediyorum. Kendilerinden daha bilgili gördükleri için ve bu insanların bu bilgiyi daha iyi işleyebildiklerini düşündükleri için. Özellikle İslam felsefesi alanında çalışan, konuşan felsefecilere daha uhrevi bir saygı duyuluyor. Çünkü hakikati kavrayabildiğini düşünüyorlar. Tüm bu uhrevi çizginin altında, bu personaların altında aslında insanların, yani felsefecilerin de kendi ideolojileri, kimlikleri, günlük hayat içerisindeki pratikleri var. Çelişkilerimiz var her şeyden önce. En çelişkisiz olduğunu düşündüğünüz birçok insanın da günlük hayat içerisinde büyük ya da küçük çelişkileri var. Bunlar da bir takım kanaatler oluşturuyor dışarıdan o insanı seyredenler için. Yani bir insanı tutkulu bir şekilde savunabilmek için o insanın günlük pratiklerine de olabildiğince yakın durmak gerekiyor. O kişiyi bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlarımızı, aile bireylerimizi, yani çok yakından tanıdığımızı düşündüğümüz insanları daha tutkulu savunmuyor muyuz? Çünkü onları biliyoruz ya da bildiğimizi düşünüyoruz. 4,5 saat Dücane Cündioğlu dinlemek onu tanımama yetmedi, yetmezdi. Ama genel hitabetiyle ilgili aşağı yukarı kanaatlerim olabilir. Oldu da. Yayın izleme mesaimi de zaten Dücane Cündioğlu'nu %100 tanımak için değil, söylemin nasıl ortaya çıktığını ve nereye gittiğini anlamak için izledim. Sansasyonel tarhana ve dürüm ifadesini niçin bizden yetkin felsefeciler çıkmıyor başlıklı yayının ikinci saati civarında söylüyor. Ben cevap vereyim. Her şeyden önce ifade özgürlüğümüz yok. Saçmalama ve doğaçlama yapma özgürlüğümüz yok. Normlara ya da toplumsal kodlara eleştirel yaklaşabileceğimiz bir alan yok. Ben böyle bir alan bulamıyorum kendime, özellikle son 5-6 senedir. Mesela aylar önce 1969 Stonewall ayaklanmasını ve Onur Ayı'nın tarihini anlattığım videomu Gizlemek zorunda kaldım. Jurnalcilerin kol gezdiği, otoritelerin ve tutkulu destekçilerinin hukuku bile susturmak için bir silah olarak kullandığı topraklardayız. Bu şartlarda felsefeci olmak, eylemci olmak, mücadeleci biri olmak sadece muhafazakarlığın tekelinde. Ve sadece bu insanlar yine muhafazakarlardan övgü alarak devam edebilir. Kodlara ve normlara ters bir şey söyleyen herkes büyük bir zorbalamaya maruz kalıyor. Felsefeciliği falan kalmıyor. Öncelikle otoriteyle baş etmek zorunda. Ardından onların jurnalcileriyle. Onlarla bir şekilde mücadele edebilirse toplumun zorbalamasıyla mücadele etmek zorunda. Ve tabii ki yetkin olduğu alanda bile yetkin görülmemesi gibi bir takım sosyal sonuçları var. Bu yüzden felsefe içeriği üreten birçok felsefeci toplumsal konuları ele almaktansa felsefe tarihi anlatmayı tercih ediyor. Geriye kalan ise muhafazakarların argümanlarına sarılarak onların alkışlarını topluyor ki bu en konforlu alan. Burada özellikle bazıları, bir kısmı çoğu gibi ifadeler kullandım. Çünkü alanında büyük mücadeleler veren felsefeciler var. Kodlara, normlara ters gelen çıkışlar yapan, bunun altında bir güzel dolduranlar var. Saçma ya da tutarlı bir şekilde bu kodlara meydan okuyanlar var. Bedel ödeyen herkesi de görüyorum ve cesaretlerini tebrik ediyorum. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Yılmış olanları da anlıyorum. Anlamadığım ve sevmediğim ve asla sevmeyeceklerim konfor alanından çıkamayanlar. Yüzyıllardır sayıklanan argümanları, söylemleri, çıkışları, bugün yeni bir şey sunuyormuş gibi sunanlar, bunları ısıtıp ısıtıp önümüze koyanlar, işte onları sevmiyorum. Kocaman nefretleri, insanlık suçlarını sanki yeni bir şeymiş gibi oldukça ucuz paketlerle sarıp önümüze koymanızdan tiksiniyorum. Nasılsa bunu yiyen, bunu yemek isteyen insanlar var. Yani alkış toplamamanız imkansız gibi bir şey. Neyse, bizden neden yetkin felsefeci çıkmıyor sorusunun cevabını Dücane Cündioğlu kendi yayınında uzun uzun cevaplamış. Çok kabaca ve basit dille sansasyonel cümlenin nasıl çıktığını anlatayım. Bu yayının bir yerinde Cündioğlu kişisel ve sınırlı deneyimlerle, kültürel kodlarla, lokallikle, yani yerel bir hareket noktasından bir evrensellik iddiası gütmenin imkansız olduğunu söylüyor.
Ama felsefenin eleştirdiği, üstüne kustuğu birçok zamansal palavralarını bu sefer İslam adı altında tekrar pazarladı. Onlardan aldığı şeyleri İslam diye bu sefer markayı değiştirerek pazarladı. Çünkü inanç için ne yaparsan mübah. İslam adına, Allah adına, peygamber adına. Yani biraz sahtekarlık yapmışız. Ne olur ya. Bugünküler de aynısı. Din için, Allah rızası için yapılır yani. Namussuzluk yapıyor ama Allah rızası için. Niyeti iyi yani. Ameller de niyetlere göredir. Niyeti ne? Allah rızasını kazanmak. Biraz yalan söylüyor, biraz iftira atıyor. İslam'ı güzel göstermek için yani tamam bunları onlardan aldım ama yani İslam'ı güzel göstermek için.
Şimdi dolayısıyla bir tarafta sağcılar, dinciler, isterseniz milliyetçiler deyin. Bunların belli mukaddesatları var. Dinsel duyarlılıkları güçlü. Kahramanları var, düşmanları var. Modern dünyaya alerjileri var. Yani yapacak başka bir şey yok yani. Tarhana çorbası içiyor. Yani her tarafı Heidegger olsa ne olur? Yani dürüm yiyor adam. Yani Hegel anlatsa ne olacak? Yani mübalağa ediyorum ha, bunları <laughs> sakın ciddiye almayın. Bir tarafta da abi sushi yiyor. <laughs> Yani Koç Üniversitesi, Galatasaray Üniversitesi filan eskiden mahvettiler orayı, Boğaziçi Üniversitesi. Nereye geldi ya? Yani ellerini değdikleri yer yıkılıyor yani.
Cündioğlu da kanaatlerini böyle alaycı bir dille ifade eden biri. Felsefeyle yetkin bir şekilde ya da yarım yamalak ilgilenip alaycı olmayan çok az insana rastladım ki alaycı olmayanları da çok sıkıcı insanlar. Cündioğlu da kanaatlerini izleyicilerinden sakınmayan biri. Pek de haz etmediği kişileri ima ederek bir mecaza giriyor. Çift anlatımlı bir alay da var burada. Kinaye de yapıyor. Peki bu söylemi sarkastik mi? Bunun cevabını ben vermeyeceğim. Bunun cevabını onu çok iyi tanıdığını düşünen insanlar vermeli. Çünkü bu soruyu cevaplarsam niyet okumuş olacağım. Ve ben tanımadığım birinin niyetini okuyarak video çekmeyecek kadar zeki biriyim bence. Peki hafiften pejoratif, yani aşağılayıcı bir tavrı yok mu? Kesinlikle var. Fakat burada aşağılanan şey tarhana ya da dürüm değil. Ya da tüm tarhana içenler ve dürüm yiyenler değil. Tümü değil. Burası önemli. Mesele yiyecekler değil, kişiler, haklarında kanaat oluşturduğu kişiler. Yerel noktalardan yola çıkıp evrensellik iddiası güden sözüm ona felsefeciler. Sosyal medyada felsefeyle ilgisi olmayan bir sürü insanı tetikledi ama burada asıl mesele bir takım felsefecilerdi.
Sushi'de uzman mısın?
Sushi çok güzel yerim ama bir kere öğrenirsem en uzmanı benim.
Ya ben hayatımda bir sefer yaptığım hiçbir yemekte uzman olamadım ya.
Bir şey soracağım sana.
Öğrenirsin.
Uzman ne demek?
Ben uzman dememişim ki şimdi.
Uzman ne demek?
Diyorum ki 27 senedir bu işi yapıyorum.
Şefim özür dilerim ya. Hangi mutfaktasın? Kebap ve lahmacun üzerine mi uzmansın?
Kebap, lahmacun, soğuk meze.
Her şeyde uzman olamaz. Sen burada ben dünyanın bütün mutfaklarını, Türkiye'deki bütün yemekleri bilirim diyemezsin arkadaş.
Ben biliyorum demiyorum ki.
Japonya'da bir sushi üstadı yaklaşık 50 yılda yetişiyor.
Drama büyüyünce o da her YouTuber gibi bir açıklama yayını yaptı tabii. <laughs> Başlık ve thumbnail'a gümledim. Tarhanacılar, dürümcüler ve baba katli. Bu sene felsefeciler kesinlikle oyun yayıncılarından daha eğlenceli. Her içerik üreticisi gibi Cündioğlu da yanlış anlaşılmıştı. Ya da onun tabiriyle bazıları onu bilerek yanlış anlamak istemişlerdi. Çünkü kötü niyetliydiler.
Bu yayın ilk yayından daha eğlenceli çünkü ya açıklama yapan içerik üreticileri izlemeye bayılıyorum. Çok eğlenceli. Hayır, öyle söylemek istemedim. Hayır, bu ifadem cımbızlandı. Bundan bu yorumu çıkaran kötü niyetlidir filan. Ben de zamanında bir takım açıklamalar yapmak zorunda kaldım ve çevremde bir sürü arkadaşım bir takım açıklamalar yapmak zorunda kaldılar. Belli bir yaşı almış, saygı gören, büyük bir topluluğu olan, medyada yer bulabilen birinin benim gibi kıvranabildiğini görmek bana kendimi iyi hissettirdi. Cündioğlu uzun uzun bu yayınında malumu anlatır gibi mecaz nedir, kinaye nedir, lafın öncesi nedir, sonrası nedir? Bunları uzun uzun açıklıyor ve ben de tabii ki tarhana içip dürüm yiyorum filan diyor.
Benim de birçok kırık arkadaşım var tanıdığım.
Hay, ay bir dakika.
Cündioğlu ile ilgili kanaatlerimi genel itibariyle saklı tutsam da onun da yeri gelince ortalama bir YouTuber gibi biraz kıvrandığını, sinirlendiğini, atar yaptığını görmek bana kendimi çok iyi hissettirdi. Ben video içerik üretmeye Twitch'te başladım seneler evvel. Oyun oynuyorduk. Yani bilmeyenler için tam bir alt kültür alanı. Beyaz yakalılıktan yaka silkmiştim. Hunharca saçmalayabileceğim ve asla yargılanmayacağım bir alan arıyordum. Beyaz yakalılık iğrenç bir şey. Herkesin çok ciddi, çok profesyonelmiş gibi takıldığı bir alan. LinkedIn'lerde herkes kendini nasıl pazarlar inanamazsınız. İnsanlar çoğunlukla Instagram'a saldırıyorlar. Suni hayatlar pompalanıyor bilmem ne falan diye ama bence bu en tehlikeli şekilde ve en uç şekilde LinkedIn'de yaşanıyor. LinkedIn'de bütün patronlar işçilerine çok iyi davranıyor. Onların hak ettiğinin fazlasını veriyor. Muazzam bir çalışma ortamı sunuyor. İşçiler ise asla işçi değil ve her an yeni bir girişim ve işle sınıf atlayabilir. Hatta bir kısmı bayağı sınıf atlamış gibi davranıyor. Neyse, bu korkunç ortam içerisinde farklı bir şekilde saçmalamayı istedim. Bu yüzden Twitch'te oyun yayınları açtım. Hunharca saçmaladım. Hunharca doğaçlama yaptım. Ve bu senelerce sürdü. Üzerine para bile kazandım. Ama son bir iki yıldır YouTube'da video makaleler paylaşıp okuduklarımı, yazdıklarımı, çizdiklerimi bir form haline getirip sunmaya çalışırken videolarımda bunu pek hissetmezsiniz ama oyuncu personam ile, yani homo ludens'im ile merak eden insanımı kendi içimde çarpıştırıyorum. Aralarında sürekli bir gerilim ve kavga var. Bu da bana günlük hayat içerisinde bir tür utanç olarak geri dönüyor. Yaptığım işlerden değil ama Twitch'teki yayınlarımdan çok utanıyordum. Son 1-2 sene içerisinde ülke gündeminin giderek ağırlaşması, hayat enerjimin büyük bir kısmının uçup gitmesiyle de ilgili bence bu. Kendi insani yanlarımdan, kendi kaçış duygumdan, escapizm ihtiyacımdan utanmamam gerekiyor oysa. Yani aslında Twitch'teki pratiğim çok güzeldi. Çok güzel ve zevzek bir pratikti. Ve bu aslında benim kişiliğimin büyük de bir kısmı. Abartmıyorum, Cündioğlu meselesi üzerine bir aydınlanma yaşadım. Bu kadar takdir gören, bu kadar ulvi görülen kocaman adamlar bu kadar pejoratif yayınlar yapabiliyormuş.
Ben neden Twitch'ten utanayım ki? O da benim içerik üretimimin bir parçası. Bu drama bunun üzerine düşünmemi ve kendi içerik üretimi sürecimle barışmamı sağladı. Cündioğlu'ndan bağımsız bundan sonra söyleyeceklerim. Ciddi imajına ciddiyetle yaklaşılan insanlar da zevzeklik yapabilirler. Alay edebilirler, insanları sallayabilirler, kişisel kanaatlerini canlı yayınlarda hiç çekinmeden beyan edebilirler. İnsan tam olarak böyle bir şey çünkü. Yani felsefe yapınca ya da felsefeyle uğraşınca daha ulvi, daha yüce insanlar olmuyoruz aslında. Yani ciddiyet bu insanlara dışarıdan yüklenen bir rol, toplumsal bir rol, üretim yani. Bu role girip girmemek felsefecinin kendi tercihi olabilir. Ancak diğer felsefe severlerin ya da felsefe içeriği tüketicilerinin bu rolün bir zaruriyet olmadığını anlamaları lazım. İnsan çelişkilerle dolu, evet. İnsan tarafı çelişkilerle dolu olabilir ama bir felsefeci olarak kesinlikle tutarlı olmak zorunda. Yani herkesin diktiği o ceketi her felsefeci giymeyecek. Kimisi rozetler takıp süsleyip giyecek belki ama kimse elini bile sürmeyecek. Bir de ben ülke yanarken ülkenin gündemini, yazılarının, videolarının merkezine alabilen, insanlar bu kadar fakirleşmişken, bu kadar baskı altındayken sınıf meselesini konuşabilen felsefeciler görmek istiyorum galiba. İnsan işte istekleri bitmiyor. Cündioğlu'nun söylediği gibi herkes dürüm yiyor. Ben de yiyorum. Gecenin bilmem kaçında hangimiz dürüm gömmedik ki? Ama bugün insanlar keyfinden dürüm yemiyor aslında. Dürüm çok uzun süredir insanların açlığını bastırabilmesinin en ucuz yollarından sadece biri. Metropollerde yaşayan Anadolu açlığını kalitesiz dürümlerle bastırırken tarhanayla da bir çeşit nostalji yaşıyor. Tarhana zaten Anadolu insanın temel besin gıdalarından biri ama metropolde yaşayan insanın da özüne işaret ediyor. Organik pazarlarda cilalanıp daha iyi paketlenip ederinin bilmem kaç katına satılabiliyor. Bu arada tarhana deyince sizin de kulağınızda bir saz çalmıyor mu? Evet, köylülük. Tarhananın adı da tadı da mayhoştur, umamidir. Yani burada sadece kültürel değil, sınıfsal bir damar da var diyorum. Dürüm ve tarhana sınıfsaldır deyip geçmek çok sıkıcı olacaktı. Asla ikna da olmayacaktınız. Özellikle bir gün köşeye dönüp zengin olacağına inanan 15 yaşındaki sen dostum asla ikna olmayacaktın. Ama 30'una gelip hala asgari ücretle çalıştığında bu videoma like atacaktın biliyorum. Ama ben o kadar bekleyemem. Cündioğlu bu tartışma ile garibanın da ya da garibanlığını inkar edenin de damarına bastı. Bu tartışmanın bu kadar büyümesinin nedeni sadece kültürel değil. İnsanlar sadece köylülükleriyle değil, fakirlikleriyle de yüzleştiler. Yani felsefeyle ilgileniyor olabilirsiniz, felsefeyi çok seviyor olabilirsiniz ama çok kalitesiz bir şekilde beslendiğinizin farkındasınız değil mi? Yani bu mevzudan tetiklenecek kadar. İlgili ilk postu gördüğümde ben de şey demiştim bak.
Urfa'da Oxford mudur ne? Oxford bir şeydir ne?
Hı. Evet.
Yani okul yoktu da okul yoktu ki biz okuyalım yani.
Oxford yok.